Sayın izleyicilerimiz, yine bir haber programında birlikteyiz. Haber Objektif olarak bugün konuğumuz Lima Dans Akademisi'nin hocası Meral Hanım'la birlikteyiz. Hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
İyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Yazla birlikte tabii öğrencilerimiz daha fazla artıyor diye düşünüyorum.
Tabii tabii.
Öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. Ben Meral Ergenç, 1984 Balıkesir Kepsut doğumluyum. Orada büyüdüm, orada yetiştim. Yaklaşık olarak bir 15 yıla yakın ailemle birlikte Bandırma'da yaşıyorum. 2015 yılından bu yana da Lima Dans Akademi'de hem eğitmenlik hem kuruculuk yapmaktayım. Bu şekilde.
Neden dans?
Neden dans? Şöyle anlatmak gerekirse zamanında geçmiş dönemde yaşadığım küçük bir anım oldu. Açık konuşmak gerekirse. Talihsiz bir olay yaşadım diyeyim. O talihsiz olayın stresini, sıkıntısını, psikolojik travmasını atabilmek adına etkinlik amaçlı başlamıştım ilk dans kursuna başladığımda. Sonrasında dansı sevdiğimi, dansla birlikte hani çok gerçekten motive olduğumu, bana çok şey kattığını gördükten sonra ve birçok insanın bu anlamda ihtiyaç duyduğunu düşündüğüm için dans eğitimi almayı ve sonrasında bu kurumu açmayı tercih ettim.
Evet. Şimdi tabii kamuoyunda dans deyince farklı algılamalar geliyor.
Evet.
Oysa öyle bir algılamanın yanlış olduğunu hepimiz biliyoruz.
Hı hı.
Ama maalesef bazı insanların aklında öyle bir şey kalıyor. O konuda diyeceğiniz bir şey var mı?
Tabii ki de şöyle, öncelikli olarak dans da bir spordur. Yani bu bütün Türkiye'de de böyle kabul ediliyor. Ama tabii bakış açısıyla da çok alakalı bir durum. Dans da bir spordur. Bunun da bir altyapısı, bir şeyi, çalışması, bir yoğunluğu, bir yoğun antrenman süreci oluyor tabii ki de. Yani dansa spor maksadıyla bakmak, hem spor hem sanat adıyla bakmak çok çok daha doğru olur. Çünkü hem spor amaçlı yaptığınız, hem fiziksel yaptığınız bir aktivite, hem sanat anlamında yaptığınız bir aktivite olarak düşünülebilir bence.
Tabii biz de öyle bakıyoruz ama bazılarının aklında farklı şeyler olduğu için ister istemez insanlarda bir çelişki yaratıyor. Açıkladığınız için teşekkür ederim. Şimdi hangi yaş gruplarıyla ilgileniyorsunuz?
Biz Yaklaşık olarak dediğim gibi 7 yıldır 0-3-18 yaş çocuk ve genç gruplarımızla başlıyoruz. Dans öncesi temel jimnastik eğitimi zorunlu eğitimimiz. Dans öncesi bir 40 dakika temel jimnastik eğitimiyle başlıyor genel eğitimlerimiz. Sonrasında hangi programda çalışıyorsak o eğitimle devam ediyor. Yani 0-3-18 yaş çocuk ve genç kategorisi, 18 yaş ve üzeri yetişkinlerde de belirli alanlarda verdiğimiz eğitimler var.
Şimdi jimnastik deyince sayın seyirciler bir anım aktarmak istiyorum. Milli takımda oynarken hocamızın hiç unutamadığım bir sözünü hatırlatayım. Ben dedi eğer gerçekten yetkili biri olsam bütün okullarda beden eğitimiyle birlikte jimnastiği kesinlikle yasal hale getiririm dedi. Çünkü jimnastik fiziksel olarak her türlü organizmayı harekete geçiren önemli bir spor. Ama bunun kıymetini bilmediğimizi özellikle belirtmek istiyorum. Şimdi yarışmacı bir takım mı yoksa sadece eğitim mi?
Şimdi şöyle dönem dönem tabii Türkiye turnuvaları, işte Avrupa turnuvaları, dünya şampiyonasına kadar geçmiş dönemde öğrencilerimizi götürdük. Bundan önceki yıllarda. Bundan sonraki yıllarda tabii götürmeye devam ediyoruz. Çalıştırıyoruz, hazırlıyoruz. Onun öncesinde bir lisans alabilme dönemi, yani çocuğun temel eğitimi aşma süreci oluyor. Bir o da 6 ayla 8 aylık bir arada çocuğu gözlemliyorsunuz. Çocuğun gerçekten ilgisi olduğunda, yeteneği olduğunda sonrasında ailesine de tabii onayıyla birlikte lisanslarını veriyoruz. Şu anda hem aynı zamanda hem ulusal hem uluslararası lisans verebilme yetkimiz var bizim Lima Dans Akademi olarak. Çünkü IDO Uluslararası Dans Federasyonu'nun Balıkesir bölge temsilcisiyim. Aynı zamanda TDSF Türkiye Dans Sporları Federasyonu'nun Balıkesir bölge temsilcisiyim. Dolayısıyla çocuklarımıza çift lisans verebilme yetkimiz var. Tabii ki dediğim gibi ön çalışma ve o 6 aylık ve 8 aylık süreci atlattıktan sonra hani çocuğun ilgisi ve yeteneğini gördükten sonra bunu yapıyoruz. Daha sağlıklı buluyoruz en azından bu şekilde.
Haftada kaç saat?
Şimdi çalışmalara göre değişiyor tabii. Yarışmacı sınıflarımız tabii diğer çocuklarımıza göre daha fazla çalışıyorlar. Daha fazla antrenman alıyorlar. Onların belirli bir saati yok. Saat sınırımız yok onlarda. Ama normal çocuklar ortalama birer buçuk saat. Haftanın 2 günü birer buçuk saat bizimle kalıyorlar. Dediğim gibi sonrasında 40'ar dakikalık eğitim programlarımız var. Dans öncesi sizin de dediğiniz gibi hocam, jimnastik bütün spor dallarının temelidir bence de. Biz de dans öncesi zorunlu temel jimnastik eğitimini koyuyoruz. Sonrasında da hangi kategoride eğitim vereceksek sonrasında dans eğitimini ekliyoruz.
Evet. Kısa bir reklam arası.
Evet, bir reklam sonrası yine birlikteyiz. Öne çıkan öğrencileriniz var mı?
Tabii ki de hocam, dans sporuyla ilgilenen geçmiş ve şu anki dönemlerde dönemsel olarak öğrencilerimiz oluyor tabii. Hani değişime uğrattığımız öğrencilerimizden bahsediyorsunuz. Tabii ki de yani başlangıç olarak özgüven problemi, fiziksel anlamda problemleri olan diyeyim, duruş bozukluğu olan, kendini ifade etme yeteneği daha zayıf olan çocuklarımıza tabii ki de çok büyük katkıları oluyor dans sporunun. Yani genel olarak hani vurgu yapmam gerekirse 0-3-0-5 yaş okul öncesi öğrencilerimiz de büyük değişimler oluyor. Ailelerinden en azından böyle şeyler duyuyorum, olumlu şeyler duyuyorum. Bu da çok hoşuma gidiyor. Bir de hiç unutmuyorum, birkaç dönem öncesinde yarı otistik bir kızımız vardı, kız öğrencimiz vardı. Dansla birlikte çok çok fazla pozitif anlamda değişim ve gelişime uğradı. Tabii ailelerinin hani bize aktardığı bilgiler neticesinde bunları söylüyorum. Tabii bunlar çok hoşumuza gidiyor. Onun dışında dans sporuyla ilgilenip profesyonel anlamda da değişime uğrattığımız çocuklarımız oluyor. İlk başta kendinde o yeterliliği görmeyip sonrasında kendini keşfeden öğrencilerimiz tabii ki de çok çok sayı olarak çok çok fazla. Dediğim gibi biz onları katıldığımız turnuvalar ve yarışmalarla da pekiştiriyoruz. Bu şekilde hocam.
Evet, sevgili izleyiciler, sporun çok büyük getirisi var, götürüsü yok. Aileler bunu bilincine varmalı. Hele okulda sürekli olarak stres alan çocuklarımızı mutlaka spora yönlendirmekte çok büyük faydalar var. Oraya buraya demiyoruz. İlgi çektiği, ilgilendiği veya ben şuna gidiyorum dediklerinde lütfen aileler bunu karşı çıkmasın. Çocuklarını spora yönlendirsinler. Ben bir Hüseyin Çeri olarak milli takımda ve futbol içerisinde olan biri olarak lütfen çocuklarımızı spora yönlendirelim. Çok büyük getirisi olacak ama götürüsü yok. Örneğin bana çok büyük getirisi oldu. Örneğin ben yatmadan, süt içmeden kesinlikle yatmam. 3 öğün yemeğimi kaçırmam. Sağlığıma düzenli olarak dikkat ederim. O nedenle benim bu dediklerimize katılır mısınız?
Tabii ki de hocam, çok doğru söylüyorsunuz. Bizim de zaman zaman öğrencilerimize minik kurallar başlığı adı altında tavsiyelerimiz oluyor. Özellikle uyku ve beslenme konusunda hani yeni dönem çağ insanlarımızın uykuyla alakalı, hani çocuklarla birlikte tabii geç saatlerde uyuyor çocuklarımız. Yani spor yapan herhangi bir çocuğun veya gencin, bana göre normal bir insanın da uyku saatine çok dikkat etmesi gerekiyor. Hani bizim de naçizane tavsiyelerimiz oluyor çocuklarımıza.
Velilere ne önerirsiniz?
Bir de yarışma gitme durumumuz var galiba.
Velilere evet, kısmet olursa 25 Haziran Cumartesi ve 26 Haziran Pazar günü İstanbul'da Türkiye Dans Sporları'nın düzenlediği serbest stil hip hop dans yarışmasında hem ilimizi hem ilçemiz Bandırma'yı temsil edeceğiz. Umarız güzel neticelerle döneriz. İyi hazırlandık ama tabii yarış bu hiç belli olmaz.
Evet, son olarak bir anınızı anlatır mısınız?
Dansla ilgili bir anımı, tabii anılarımız çok ama en önemlisini anlatmak isterim hocam. 2019 yılı Kasım ayında bir dünya şampiyonası turnuvasına katıldık ailelerimiz ve çocuklarımızla birlikte. Bizim için biraz zor oldu her şey.
Yer neresi?
Almanya, Berlin'de gerçekleşti Dünya Şampiyonası 2019. O dönem tabii o dönemin şartlarıyla birlikte gitmek bizim için bayağı bir maliyet açısından açık konuşmak gerekirse çok yüklü oldu. Bu anlamda hani tabii bizi duyan, dinleyen insanlara hani en azından bu çocuklarımıza katkıda bulunmalarını isterim. Kendi adıma bu anımı paylaşırken. Orada yani diplomatik açıdan bayağı sıkıntılar yaşadık. Ne gibi şeyler yaşadık? Yani biz uçakla kendimizi yurt dışına zar zor çıkartırken yani diğer farklı ülkeler, tamam Avrupa ülkeleri olabilir ama sonuçta Türkiye Cumhuriyeti de çok büyük bir devlet. Yani oraya gittik, biraz mağduriyet yaşadık hocam. O bizi birazcık üzmüştü. Yani arka fon dekorlar götürmek gerekiyordu yarışmaya. Biz normal işte valizlerimizle çocuklarımızı zar zor götürebildik. O beni bayağı üzmüştü. Yani üzücü bir anım ama unutamayacağım da bir anım olmuştu. Yani ülkemizde verilen spora, dans da bir spordur hocam. Bunu asla geri adım atmıyorum bu anlamda. Hani yani mukayese dahi etmiyorum. Hem spordur hem sanattır. Bu anlamda da çocuklarımıza yatırım yapılması gerektiğini düşünüyorum. Orada üzücü bir anım olmuştu, evet.
Umarım bu programla birlikte Bandırma aileleri de Lima Dans Akademisi'ni öğrenmiş olurlar. Tabii başkaları da yapmış olabilir ama gerçekten spor, spor, spor. Şimdilik bu kadar, teşekkür ederiz.